Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün Türklerin İslam'la tanışma sürecini ve bu büyük dönüşümün nasıl gerçekleştiğini konuşacağız. Türklerin İslam'ı kabul etmesi sadece bir dini değişim değil, aynı zamanda kültürel, toplumsal ve siyasi anlamda büyük bir dönüşümü de beraberinde getirmiştir. Türklerin İslamiyet'le tanıştığı dönemler oldukça uzun ve karmaşık bir süreçtir. Ancak bu tarihi yolculuk Türklerin dünya tarihi içindeki yerini pekiştirmiştir. Türkler, İslamiyet'i kabul etmeden önce Orta Asya'da çok farklı dini inançlar ve kültürel yapılar içinde yaşıyorlardı. Türkler, özellikle Göktürkler ve Uygurlar dönemi boyunca şamanizm, tengricilik gibi eski inançlarla yaşamaktaydılar. Bu inançlarda doğa unsurlarına tapma, ruhlara saygı gösterme ve gökyüzü ile toprağın kutsallığına inanma gibi öğeler bulunuyordu. Ancak bu dönemde Türkler komşu medeniyetlerle, özellikle de Araplar ve Perslerle sürekli etkileşimdeydiler. Bu etkileşim Türkler için yeni dinlerin ve kültürlerin kapılarını aralıyordu. İslamiyet de bu etkileşimlerin bir sonucu olarak Türkler arasında tanınmaya başlandı. Türklerin İslam'la tanışması aslında çok eskiye dayanır. İslamiyet'in doğuşundan kısa bir süre sonra Araplarla olan ilk temaslar başlamıştı. 7. yüzyılda Araplar Orta Asya'ya doğru ilerlerken ilk Türk boylarıyla karşılaştılar. Ancak İslamiyet'in hızlı bir şekilde kabul edilmesinden önce bu karşılaşmaların çoğu savaşlarla ve zorla olmuştu. Türklerin ilk büyük İslami teması özellikle 8. yüzyılda Araplarla yapılan savaşlarla başlamıştı. Bu dönemde Arapların Türkistan'a ilerleyişi sırasında bazı Türk boyları İslam'ı kabul etmeye başladılar. Ancak bu süreç oldukça yavaş ilerledi çünkü İslam'ın öğretileri Türkler arasında yavaş bir şekilde yayılmaya başladı. Türklerin İslam'la tanışmasında en önemli dönüm noktalarından biri Karahanlılar Devleti'nin kurulmasıyla yaşandı. 10. yüzyılda Orta Asya'daki Karahanlılar İslam'ı kabul eden ilk Türk devleti oldu. Bu dönemde Karahanlı hükümdarları İslam'ı kabul ederek bu dini halkına da kabul ettirmeye başladılar. Karahanlılar Türkler arasında İslam'ın yayılmasında kritik bir rol oynamıştır. Karahanlılar İslam'ı sadece bir din olarak kabul etmekle kalmadılar. Aynı zamanda İslam kültürünü ve bilimini benimseyerek Türk toplumunun farklı bir yönünü keşfettiler. İslamiyet'in öğretileri bu dönemde Türkler için sadece dini bir değişim değil, aynı zamanda bilim, edebiyat ve sanat alanında da bir açılım sundu. Türklerin İslamiyet'le daha derin bir bağ kurmaya başlaması özellikle Selçuklu Devleti ile gerçekleşti.
11. yüzyılda Selçukluların Orta Asya'dan Anadolu'ya doğru göç etmeleriyle birlikte Türkler arasında İslamiyet hızla yayıldı. Selçuklu hükümdarları sadece kendi devletlerinde değil, aynı zamanda çevre halklar arasında da İslam'ı yaymak için büyük bir çaba sarf ettiler. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusu olan Alparslan, 1071'deki Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Bizans İmparatoru 4. Romanos Diogenes'i mağlup etti. Bu zafer Anadolu'nun kapılarını Türklere açarken Selçuklu Devleti'nin İslam dünyasında daha büyük bir güç haline gelmesini sağladı. Selçuklu yönetimi altında Anadolu'ya gelen Türkler, burada hızla yerleşip İslam kültürünü yerel halkla birleştirerek Anadolu'daki Türk İslam kültürünün temellerini attılar. Türklerin İslam'la buluşmasındaki en önemli dönüm noktalarından bir diğeri de Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişiyle yaşandı. Osmanlılar 14. yüzyılda Anadolu'da egemenlik kurmaya başladıklarında İslamiyet'i devletin temeli haline getirdiler. Osmanlı İmparatorluğu hem Doğu hem de Batı arasında büyük bir köprü oluşturmuş ve İslam dünyasının en güçlü devletlerinden biri olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu, İslam'ı sadece bir din olarak değil, aynı zamanda bir kültür ve siyaset aracı olarak da kullanmıştır. Osmanlı padişahları, İslam'ın kutsal emanetlerini korumuş ve İslam'ı yaymak adına pek çok bilimsel ve kültürel faaliyet gerçekleştirmiştir. Bu dönemde İslam'ın Türkler arasında ne kadar derin bir yer edindiğini görmekteyiz. Osmanlılar farklı dini ve kültürel grupların bir arada yaşadığı bir imparatorluk kurarak hoşgörü ve bir arada yaşama kültürünü geliştirmişlerdir. Sonuç olarak Türklerin İslamiyet'le tanışma süreci farklı coğrafyalarda, farklı zaman dilimlerinde ve farklı etkileşimlerle şekillenmiştir. İlk başta yavaş bir kabul süreci olsa da zamanla Türkler İslam'ı sadece kabul etmekle kalmamış, aynı zamanda İslam dünyasında önemli bir yer edinmişlerdir. İslam'ın Türkler üzerindeki etkisi sadece dini bir değişim değil, kültürel, toplumsal ve siyasal anlamda da büyük bir dönüşüm yaratmıştır. Türklerin İslamiyet'le buluşması hem Türk milletinin hem de dünya tarihinin önemli bir dönüm noktası olmuştur. Türklerin İslam'a geçiş süreci aslında yalnızca bir dinin kabulü değil, aynı zamanda bir medeniyetin yükselmesidir. Bu süreç, kültürlerin birbirine yakınlaşmasını, medeniyetlerin buluşmasını ve farklı halkların bir arada yaşayabilme gücünü göstermektedir.